Değerli konuklar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bugün buraya niye geldiniz? Bugün Ankara'nın bu en yüksek tepesinde Hüseyin Gazi'de sizi buraya binlerce kişiyi buluşturan neden nedir? Sizler bugün burada dünyada eşi benzeri görülmemiş bir olayın yıl dönümünde buradasınız. Tarihte hiçbir olay yoktur ki Kerbela olayı gibi ta bin üç yüz seksen bir yıl önce yaşanmış hiçbir acı dünyada başka ülkelerde başka kişilerin uğradığı acılar bu denli Kerbela'daki acı kadar önemsenmez ve onun üzerine toplantılar yapılmaz, ağıtlar yakılmaz, oruçlar tutulmaz, aşureler dağıtılmaz. Nedir bu Hazreti Hüseyin sevgisi? Nereden geliyor? Ne olmuştur? bin üç yüz seksen bir yıl önce Kerbela'da Hazreti Hüseyin ve yetmiş iki yareninin uğradığı o katliamın acısını niçin içinizde hissediyorsunuz ve hala gözyaşı döküyorsunuz? Değerli dostlar, Hazreti Hüseyin ve yarenleri aslında Hazreti Hüseyin'in halifeliğini almak için Küfe'ye doğru giderlerken Muaviye'nin oğlu Yezid tarafından kuşatıldı Kerbela'da, Bağdat'ın yüz kilometre güneydoğusunda. Yezid ve askerleri Hazreti Hüseyin'in çocuklarının, eşinin, gelinlerinin, damatlarının, yakınlarının yolunu kestiler. Dediler ki ya bana biat edeceksin ya da öleceksin. Hazreti Hüseyin ve yarenleri asla dedi, size biat etmeyeceğiz. Ya biat edeceksin dediler ya öleceksin dediler. O halde size su dahi vermeyeceğiz. Su dahi içirmeyeceğiz dediler. Fırat'a giden bütün yollarını kestiler. Tam on gün bu çölde, kızgın kumda, sıcakta dudaklar patladı, çatladı. Bir damla su bulamadılar tam on gün boyunca. Oğlu Asgar ağladı altı aylık. Kızı Sakine ağladı baba su diye, ama su vermediler onlara. Her biri günden güne susuzluktan çatlayan dudaklarıyla artık bedenlerin de yorgunluğunda Yezid yine onlara söyledi. Ya bana biat edeceksiniz ya da öleceksiniz. Hazreti Hüseyin dedi ki, eğer ben dedi bugün bir zalime boyun eğersem bundan sonra bütün dünyada herkes zalimlere boyun eğer. Ben zalimlere boyun eğmeyeceğim, ölmeyi tercih edeceğim dedi. İşte Hazreti Hüseyin'in ölümünde, o acısında zalimlere kafa tutan bu anlayış vardır. Sizler bugün burada Hazreti Hüseyin için gözyaşı akıtırken bir büyük acıyı bin üç yüz seksen bir yıl sonra aynı sıcaklığında hissediyorsunuz ve gözyaşı döküyorsunuz. Zalime karşı Hazreti Hüseyin'in kanını koruyorsunuz. Gözyaşınızla zalime karşı itiraz ediyorsunuz. Biz de bugün Hazreti Hüseyin gibi düşünüyoruz diyorsunuz. Gözyaşı önemli. Gözyaşı Muharrem oyunun, ayının ve Aşura'nın en önemli unsuru. Gözyaşı dökmek sevgi demek. Gözyaşı dökmek aşk demek. Kime aşk? Hazreti Hüseyin'e ve yarenlerine. O yüzden gözyaşımız bizi kavuruyor. Gözyaşımızla biz Hazreti Hüseyin'in ve yarenlerinin rengine buluşuyoruz. Geçti bir yıl, yine bir mahı Muharrem geldi. Göze nem, gönle elem, her yana matem geldi. Yine tamam oldu senenin başı, aktıkça akıyor gözümün yaşı. İşte biz bin üç yüz seksen bir yıl sonra dahi Hazreti Hüseyin'e olan sevgimizi, ona olan aşkımızı ifade ediyor ve gözyaşı döküyoruz. Gözyaşı dökmek. Gözyaşı dökerken bir yandan da Zeynel Abidin'in kurtuluşunun müjdesi olan aşureyi dağıtıyoruz. Bir yanda yas, Hazreti Hüseyin ve yarenlerinin katledilmesine duyulan yas, bir yandan da Hazreti Hüseyin'in sevgili oğlu Zeynel Abidin'in kurtuluşunun müjdesi Aşura. Hem yas hem sevinç. Dünyada başkaca hiçbir etkinlikte yasla, matemle sevinç aynı anda değil. Bir Kerbela olayında böyle. Büyük bir olay. Halen bugün dünya bu olayla sarsılmış durumda. Bu olayın acısı, bu olayın anısı hala geçmiş değil. Nasıl geçsin ki? Dudaklar kurumuş, oğlu Asgar öldürülmüş, küçük kızı Sakine Hazreti Hüseyin'den su istiyor ama su getirecek olanakları yok.
Hazreti Hüseyin kuşanıyor kılıcını, düşmana karşı yürümeye çalışıyor. Küçük kızı Sakine koşarak geliyor babasının bacaklarına. Küçücük kızı Sakine koşarak geldi Hüseyin'e. Açtı minik kollarını, sarıldı ayaklarına Hazreti Hüseyin'in. Gitme baba, gitme dedi. Söz veriyoruz sana. Biz artık su istemeyeceğiz. Su deyip seni üzmeyeceğiz. Hüseyin elveda diyor. Düşman Hüseyin'i bekliyor. Eyvah Hüseyin, eyvah. Zülcenah'a bindi Hüseyin. Sakine koştu babasına. Gitme baba, gitme dedi. Susuz yola düştü Hüseyin. Fırat uzaklardan bakar, akar mahzun, mahzun akar. Eyvah Hüseyin, eyvah. Çekildi oklar, kılıçlar. Peygamber kuzusuna hangi vicdan dayanır bu yürek sızısına? İşte bugün o yürek sızısını tekrar hatırlıyoruz ve tekrar gözyaşı döküyoruz. Kerbela'da iyi vardı, bir de kötü vardı. Kötü Yezid'di, İyi Hazreti Hüseyin'di. Kerbela'da karanlık vardı, Kerbela'da aydınlık vardı. Karanlık Yezid'di, aydınlık Hazreti Hüseyin'di. Kerbela'da zalim vardı, Kerbela'da mazlum vardı. Zalim Yezid'di, mazlum Hazreti Hüseyin'di. Sevgili dostlar, bugün de dünyanın her yerinde zalimler var. Günümüzün zalimleri var. Günümüzün zalimlerine karşı Hazreti Hüseyin'in yolu bizi aydınlatıyor. Zalimler olduğu müddetçe de Hazreti Hüseyin'in yası tutulacak, Hazreti Hüseyin'e gözyaşı dökülecek, zalimlere aman verilmeyecek. Biz bin üç yüz seksen bir yıl sonra diyoruz ki bir kere mazlum olsak da bir kere zalim olmayacağız. Kerbela çölünde zalimin zulmüne boyun eğmeyi göze alacağız, susuz kalmayı ona tercih edeceğiz. Suyun içindeki Yezid ile su içmektense Hazreti Hüseyin ile susuz kalmayı ve ölmeyi tercih edeceğiz. Zalimlere karşı her zaman baş kaldırmaya devam edeceğiz. Unutmayalım ki sevgili dostlar, dünya döndükçe, zalimler oldukça her yer Kerbela, her yer Aşura. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.